Evet, herkese merhaba. Ben Doçent Doktor Başak Boğday Saygılı, Moda Tasarımı öğretim üyesiyim. Bugün sevgili arkadaşım Pınar Musaoğlu ile birlikte size alışkanlıklar üzerine, giyinme alışkanlıkları üzerine çok güzel bir video hazırlamayı planladık. Arkadaşım Pınar Musaoğlu alışkanlık koçu. Biz onunla pek çok yolda birlikteydik.
Hı hı.
Zaten Instagram'dan beni takip edenler onu çok çok yakından tanıyorlar. Onunla ilgili pek çok paylaşım yapıyorum. Ve çok güzel çalışmaları var. Bunun dışında daha öncesinde yönetici koçuydu aynı zamanda.
Hı.
Onunla ilgili de çok güzel çalışmaları var. Biz nereden tanışıyoruz? Tabii ki BIPOC Kulüp'ten tanışıyoruz. Sevgili İnanç Hocam bizi tanıştırmıştı. Onun aracılığıyla tanıştık. Sadece o kulüple kalmadı. Çok güzel bir arkadaşlığa dönüştü. Evet Pınar'cığım, hoş geldin öncelikle.
Hı hı. Hoş bulduk Başak.
Yani.
Merhabalar herkese. Çok teşekkür ederim ee, öncelikle beni davet ettiğin için ve bugünkü konu çok keyifli. Sen de biliyorsun üstüne de konuşuyoruz. Hem bir taraftan alışkanlıklar, bir taraftan da giyinme, stil üstüne konuşacağız. Bence dinleyenler şimdiden keyif alacağını düşünüyorum. Senin de bahsettiğin gibi alışkanlık koçuyum ama tabii ki aslında uzmanlığım yönetici ve takım koçluğu. Yaklaşık bir dört senedir koçluk yapıyorum. P C C seviye bir ünvanlanmış bir koçum. E, ama niş alanım, şu an odaklandığım alan alışkanlıklar. Her türlü alışkanlıkların her türlü hayatımızda nerede varsa orada illaki bir çalışma yapıyorum. Sen de biliyorsun alışkanlık tasarım atölyeleri düzenliyorum. Gruplarla yapıyoruz çalışmalar bireysel koçluğun dışında da. Aynı zamanda şirketlerde de zaman yönetimi, iletişim eğitimleri veriyorum. Ve bugün seninle birlikte BIPOC vesilesiyle tanıdığım seninle birlikte güzel bir sohbet için buradayım. O yüzden heyecanlıyım.
Çok teşekkür ederiz bize sağlayacağım katkılar için. Biz tabii buradan aslında daha öncesinde biz Pınar'la çok fazla bu konu üzerine konuşuyoruz. Ama yürüyüş, alışkanlık tasarımı yürüyüş konseptinde bize çok fazla soru gelmişti. Aslında bizim bu giyinmeyle ilgili, giysiyle ilgili, giyinmeyi ayarlamakla, düzenlemekle ilgili, giysileri düzenlemekle ilgili alışkanlıkları da aslında kazanmamız gerekiyor. Bu alışkanlıklar da bizim hayatımızda çok ciddi anlamda yer kaplayan zamanlar diye bahsetmişlerdi. Onun da çok böyle kısa bir şekilde bahsetmiştik ama çok kısa bir zamanlama olmadığını, böyle birkaç video belki, belki birkaç videoluk bir zamanla ancak düzelebileceğini bahsetmiştik. O yüzden böyle bir plan düzenlerken aynı zamanda dokuzuncu podcast'inde çok güzel bir filmden bahsediyor. Filmden yola çıkarak şu anda neler alışkanlıkların, giyinme alışkanlıklarından bahsediyor. Ama giyinme alışkanlıklarını aslında iyi bir insan olma yolunda giyinme alışkanlıklarının öneminden bahsediyoruz. Bu sırada ben bir taraftan da daha öncesinde okumaya başladığım ama bir türlü de tam sonuca erdiremediğim bir özgürlük kitabı var. Bu özgürlük kitabında da Pınar'ın bahsetmiş olduğu aynı şekilde giyinme davranışlarından aslında en iyiye giysinin kişinin en iyiye ulaşmasından bahsediyor.
Hem dokuzuncu podcast'ini linke koyarız, aşağıda linklere, yorumlara koyarız. Böylelikle herkes bizi dinleyenler de faydalanmış olurlar. Peki bugün için nereden başlayalım?
Tamamdır. Şöyle, senin dediğin gibi yürüme alışkanlığı üzerinde giysilerle nasıl bir bağlantı kuruyoruz? Aslında oradan biraz da bahsetmek gerekirse, bu arada hani podcast'in ismi Keyifli Alışkanlıklar. Yine hem linki bırakırız hem oradan da Spotify üstünden de ulaşabilirler, Google ya da Apple üzerinden. Ama aslında temelde oradaki benim altını çizdiğim nokta şu. Benim işte koçluk ekolüm biraz daha bütünsel yaklaşıyor her şeye ve öncelikle geçmişten bu yana geleceği tasarlamayı hedefliyor. Yani ben nasıl bir insan olmak istiyorum sorusunun kilit noktalarından biri dış görünüş. Dış görünüş illaki bizim sosyal varlıklar olduğumuz için, sürekli evde kapalı kalmadığımız için ki kalsak bile yine işte gördüğünüz üzere evdeyiz ve Zoom üstünden bağlanıyoruz.
Evet, pandemide.
E, o yüzden de hani dış görünüş çok önemli. Giyim bence çok önemli. Kişinin kendi kimliğini yansıttığını düşünüyorum. İşte değişik yerlerde, değişik mekanlarda, değişik toplantılarda farklı giyinmek önemli ama eninde sonunda o kişiyi yansıtan bir giyim tarzının, bir alışkanlığın olması o kimliğin tamamlayıcısı olduğunu düşünerekten yola çıkarak aslında o Living Your, with Yourself dizisinde olabilecek en iyi haline ulaşan bir karakteri anlatıyor ve o giyimden tutun da konuşma alışkanlıkları, sosyalleşme alışkanlıkları hepsini hepsini barındırıyor. Yani burada senin dediğin noktada bu yürüyüş de olabilir. Örneğin yürüyüşe giderken neden giysimi önceden ayarlamalıyım ya da ne giymeliyim? İşte orada verdiğim örnekte diyorum ki yürüyüş yapacaksınız ya da spor, pilates, yoga neyse. Orada en azından iki ya da üç tane standart. Çok gerek yok giysiye. Biraz da sadeleşme her zaman o düşünme süremizi azaltıyor. Sen daha iyi bilirsin. Bilişsel yükümüzü azaltıyor. Yürüyüşe gitmeden önce giyecekler daha önceden belirleniyorsa, işte onlar yıkanıp tekrar tekrar kullanılıyorsa orada yürüme eylemini gerçekleştirme kısmında beyni yoracak aktiviteler azalıyor. Yani zaten bir taneyi kafadan ortadan kaldırdığımız için o eylem daha kolay yapılır hale geliyor. Yani bu aslında işe giderken de mesela pazartesi sendromu. Hani baktığımızda iş hayatına gittiğimizde işte yöneticilerde de görüyoruz. Her ne kadar işini sevse de pazartesinden böyle bir insan geriliyor ister istemez. Ama günü planladığımızda, hatta senle de sen bunu yaptığından bahsetmiştin.
<laughs>
O hafta giyileceklerin gün gün planlanması.
Evet.
O gün güne güzel başlamamızı, hafif başlamamızı, daha enerjik, daha beynimizi ne giyeceğim derdinden çok daha üretken bir şeye harcamamızı sağlıyor. Bu da bir alışkanlık. Ben başlayabiliriz diye düşünüyorum.
Yani buradan kesinlikle başlayabiliriz. Şöyle, biz zaten aramızda çok fazla konuşuyoruz ama bunda tabii ki bu konuşmaları da yani hem sohbet tadında olsun, başkaları da Bu fikre inşallah katılırlar, yorumlarda da bahsederler. Şöyle, ben stil danışmanlığı da yapıyorum. O yaptığım süreçte de insanlara öncelikle gün içerisinde hangi farklı rolleri, işte şapkaları taklarından bahsediyorum. Yani kaç tane şapka takıyorsun günün içerisinde? İşte dediğin gibi spor yapıyorsa, eğer spor giysisine öncesinde akşamdan hazırsa, dediğin gibi çok az giysisi varsa, yani zaten iki farklı spor giysisi varsa düşünmesine gerek yok. Ya onu giyecek ya onu giyecek. Çok da fazla kafayı yormaya gerek yok. Bu durumda böylelikle bir alışkanlık kazanmış oluyor ve akşamdan hazırladığı zaman, hep akşamdan hazırladığı zaman sabah düşünmesine gerek kalmıyor.
Hı hı.
Yani sabah o güzel enerjili, çok o zihnin aktif olduğu zamanları bununla harcamıyor. Ya da işte gün içerisinde giyeceği, işte işe giderken giyeceği giysiler daha öncesinde belirlenmişse, özellikle pazar günleri belirlenmişse, mümkün olduğunca ben kendi danışmanlarımda da aynı şeyi yapıyorum. Pazar gününden belirliyorum ya da bir aylık belirleme yapıyoruz. Tabii ki toplantılar olabilir ya da başka bir şey olabilir. Ona göre değişebiliyor. Bu değişme sürecinde sadece toplantı olmasında, o toplantının da tabii şekli önemli. Yani dışarıda olacak bir toplantı olabilir, yemekli bir toplantı olabilir ya da içeride olabilecek bir toplantı olabilir. Onlara göre de giysiler değişiyor. Şimdi o durumda da bile öncesinde hangi giysileri giyeceğini biliyorsa hiçbir problem oluşmuyor.
Hı hı.
Çünkü zaten onlar hazır tık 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 yazılmış. Hani bir matematik gibi düşünmek lazım. Yani A olursa B, B olursa C şeklinde. Yani her zaman öyle. Onu önemli olan ortaya çıkarmak gerekiyor.
Hı hı.
Onu öğretmek gerekiyor. Onu öğrenmek gerekiyor. Böylelikle bu da bir alışkanlık aslında. Bir de tabii günlük alışkanlıklarımız var. O gündeki alışkanlıklar, değil mi? Aylık alışkanlıklarımız var. Sezonluk alışkanlıklar var.
Evet.
Peki sen şunu nasıl düşünüyorsun? Yani yirmi bir günde mi yoksa bir sezonda mı? Özellikle yirmi bir gün ve doksan gün üzerine çok fazla konuşmalar var. Bunun üzerine ne düşünüyorsun?
Yani alışkanlık kazanımı konusunda böyle bir süre olduğunu düşünmüyorum ki zaten aslında bilimsel çalışmalarda da bu var. Kişiden kişiye değişiyor. Çünkü hepimizin hamuru farklı, hepimizin deneyimleri farklı, beyinsel, işlevsel fonksiyonlarımız farklı. O yüzden bir kişi yirmi bir günde bir şeylere çabucak alışabilirken bazısı doksan günde alışır, bazısı bir senede alışır. O yüzden bu sürelere çok takılmamak lazım. Hatta o yirmi bir günlükle ilgili bir araştırmaya denk gelmiştim. Bunun nedeninin insanlar işte denekler diyelim ya da o deneye katılanlar saç renklerini değiştiriyorlar ve yirmi bir günde kendi görüntülerine alışıyorlar aslında. Yani o yüzden biz de eğer şimdi mesela konumuzda tarzgiyin olduğu için e, varsayalım ki yönetici olduk, değildik ama yönetici olduk ve aslında bir yöneticide olması gereken özellikler bizim inancımıza göre iyi giyimli olmalı varsayalım.
Evet.
Ama bizim giyimimiz çok da özenli değildi ya da ne bulsak giyiyorduk. İşte kendimize ait bir tarzımız yoktu. Ama diyoruz ki ben yönetici olarak giyim tarzımı, giyim alışkanlığımı oturtmak istiyorum mesela. Varsayalım böyle bir yoldan çıktık. Ve işte öncelikle nereden başlamak lazım? Hani bu burada tabii ki giyim alışkanlıklarında o süre hiç zaten böyle bir süremiz yok. Sen de daha hani bu konuyu da bilirsin. Ben de öyle düşünüyorum. İşte bazı böyle yıllarca kullanılacak ürünler vardır. Onlar hep böyle stabildir ve olması gerekiyordur. Ve şey dersin ya bu parçayı gördüğümde Ben işte Başak'ın tarzı bu.
Hı hı.
Başak'ın kimliğini yansıtır.
Evet.
Yani o aslında bir yandan bizi giyim konusunda daha özgüvenli yapıyor. Bu alışkanlık da hep böyle işte farklı farklı bir şeyler giymektense işte zaten alışkanlık diyemeyiz biz buna farklı tarzlar giyildiği zaman. Ama giyim alışkanlığı dediğimiz en azından ufak tefek değişikliklerle temelde bir giyim tarzı vardır.
Evet.
İşte pantolon, gömlek giyer ama renkleri değişir gibi. İşte sezonluk farklıdır. Yazın daha renklidir belki. O hani dedin ya sezonluk ya da aylık alışkanlıklar giyim kısmında o değişebilir ama yine alışkanlık seven bir insan olarak giysilerin de rutinlerle oluştuğunu düşünüyorum. Yani işte giyim rutinim. Pantolon giyerim, gömlek giyerim ama renklerini değiştiririm gibi. Yani orada ben bunun için kafa yormam. Belli başlıdır ama arada tabii ki değişik modaya yakın şeyler de denemeye çalışırım. Mesela kendimden ve genel herkesten bahsediyorum. Demek istediğim bu. Yani aslında stabil bir şey var. Bilişsel anlamda bizi yormayacak, aslında daha yaratıcı süreçlere bu enerjiyi harcayacağımız bir giyim şekli, bir giyim alışkanlığı oluşturmak her zaman önemli.
Evet.
Dediğim gibi sürede de yani bir alışkanlığı kazanma süreci de kişiden kişiye değişir. Tamamen onu süreçte görmek gerekiyor.
Gün içerisinde giysiyle ilgili düşünmemiz gereken pek çok şey de var aslında. Yani dediğim gibi şapkalarımız var, farklı farklı görevlerimiz var ve bu görevler için de ayrı ayrı giyinmek gerekiyor ve bu ayrı ayrı giyinmek için de ayrı ayrı düşünmek gerekiyor. Bir bunun için sence böyle bir skalama tutmamız lazım, böyle bir cetvel mi tutmamız gerekiyor? Yani ben açıkçası danışanlarıma böyle bir Excel hazırlıyorum. Orada çok kolay bir şekilde toparlıyoruz. Ama senin önereceğin belki daha farklı bir şey vardır.
Yani hep diyoruz ya en kolay, beyin en kolay olanı tercih ediyor. Gözümüzün önünde ne varsa, o gün acelemiz varsa en kolay hangisiyse onu alıyoruz. O yüzden mümkün oldukça bir kere hani en temelinde dolapların düzenli olması, konulan şeylerin rutin hep aynı yere konması ve daha önce kombin konusunda biraz kafa yormak gerektiğini ben düşünüyorum. Yine anlık yapacağımız durumlarda, örneğin hiç daha önce düşünülmemiş, akşam hazırlanılmamış durumlarda anlık hemen ne varsa onu giyme ve alakasız şeyleri meç etme gibi. O yüzden hani şey kısmını düşünüyorum, hani yerine göre ama yine bir tarz olmalı. Yani özen ben çok önem veriyorum. Yani giyim işte bu uyurken de olabilir, işte spora gittiğinde olabilir, markete gittiğinde de olabilir. Özen her şekilde olmalı ve kişinin bence kesinlikle tarzını yansıtmalı. Şunu demeliyiz yani gerçekten o ben nasıl bir insan olmak istiyorum, nasıl bir insanım kısmına baktığında özenli bir insan çok şık duruyor.
Değil mi?
Yani söylem olarak.
Geçen haftaki konuştuğumuzda da hatırlarsan bunun üzerine konuşmuştuk ya, yani aslında hepimiz nasıl birisiyiz? Yani ben İşte çocuğuma karşı nasılsam, işte daha hareketli bir anne olman gerekiyor. Hele ki iki tane çocuğum varsa. O yüzden daha hareketli, onlarla birlikteyken bir annelik şapkasını taktığımda onlarla birlikteyken kolay hareket edebileceğim giysileri giymem gerekiyor. Ama bir taraftan üniversitede işte derse gittiğim zaman e, öğrencilerimle, moda tasarımı öğrencileriyle çok daha iyi giyiniyor olmam gerekiyor.
Evet.
Ya da işte markete gidiyorsam yine hani çocuklarla olabilir ama e, bir taraftan da evdeyiz. Evdeki özellikle pek çok arkadaşımın ya da pek çok danışanın söylemiş olduğu şey, evde nasıl? Yani herkes böyle evde bir eşofman moduna giriyor ya. Yani hayır, eşofman moduna girmemek gerekiyor. İşte senin de iki çocuğun var, benim de iki çocuğum var ve yani evdeyseniz her an çocuklarla ilgili bir şey çıkabilir.
Hı hı.
Herhalde onlar doğduğundan beri ben eşofmanla evde dolaşmıyorum. Çünkü onlarla dolaştığım zaman hani her an evde bir şey olabilir ve ben her an dışarı çıkmam gerekir. O yüzden daha derli toplusun, daha toparlanmış bir şekildesin. Ama insanların yaş ilerledikçe de ona bakıyorum. Daha gençler daha böyle eşofmanla dolaşmak istiyor, daha rahat dolaşmak istiyor. İşte evlendiği zaman birazcık daha derlenip toparlanıyor. E çocuk olduğu zaman önce evet hepimiz bir dağılıyoruz, önce bir dağılıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra ya evet kendimize gelelim artık, toparlanalım diyoruz. İşte çocukların her an bir şeyleri olabiliyor. O yüzden dışarı çıkmamız gerekebiliyor. Hani giyinmek için ekstradan bir zaman harcamamamız gerekiyor. O yüzden sabah erkenden hepimiz hazırlanmış oluyoruz.
Hı hı.
Ki senin bununla ilgili de güzel bir örneğin var. Kendinden vermiş olduğun. Onu da anlatalım.
Ya şimdi e, hangi örnekten bahsediyorsun bir an böyle <laughs> bir sürü konuştuğumuz için hangisiydi acaba düşünüyorum ama.
Evet. Şöyle sabah mesela erkenden kalkıp hemen giyindiğini söylemiştim.
Evet.
Ben de mesela çok erken saatlerde giyinmiş olurum. Yani neredeyse kimse beni pijamayla görmüyor diyebilirim yani.
Evet. Çünkü şey var. Zaten ben yürüyüşe gidiyorum illaki. Hani giyinmem gerekiyor. Ama onun dışında da mesela kış aylarında daha geç hava aydınlandığı için yine kalkar kalkmaz giyiniyorum. Çünkü giyinmediğimde o böyle hepimiz pandemide evden çalıştık. O özeni hissedemiyoruz. Yani bir role girme diye bir şey var aslında.
Evet.
<laughs> Sanki o iş rolüne daha kolay girebiliyorum. Ya da işte sana şeyi anlatmıştım, mutfağa girdiğimde illa bir önlüğüm vardır. O benim bir işaretim, bu alışkanlıklarda da işaret rutin ödül var ya.
Hı hı.
O mutfağa girdiğimde önlüğü taktığımda ben artık mutfakla ilgili bir şeye konsantreyimdir ve o işi yaparım. Yani bir iş yapıyorsam önlüğüm illaki üstümdedir. Ya da işte o da günlük kıyafetimi giymek sabahları kalktığımda bir eyleme geçeceğim konusunda bana işarette bulunuyor. Ama pijamalarla kalsam büyük ihtimalle bana verdiği işaret ve ruh hali biraz daha miskinlik yapmak, biraz daha yatmak gibi, keyif yapmak gibi bir hal alabilir.
Evet.
Ama özellikle çalışacaksam, bir koşuşturmaya başlayacaksam gerçekten giysi iyi bir işaret. Yani moda girmenin en önemli işareti olduğunu düşünüyorum.
Yani nasıl işte nasıl bir insan olmak gerektiği, hangi rolleri yapacağımızla ilgili kesinlikle insanın kendisine hem karşıya hem de kendisine vermiş olduğu önemli bir belirteç. Yani sen özellikle kadınlarda ya da erkeklerde de aynı şekildedir. Ceket giydiğinde istemsizce tabii ki o omuzlardaki vatkalardan dolayı şöyle bir evet kendini daha bir yüksek hisseder ve daha böyle yönetim kısmına daha uygun hisseder. Ve istemsizce bunu yapar. Yani bilinçli değildir artık, bilinçaltından yapar.
Duruş değişir değil mi? Böyle bir daha
Duruş değişir. Direkt duruşu değiştirirsin yani. Duruşu istemsizce değiştirirsin. O yüzden de bu çok önemlidir. Mümkün olduğunca zaten yönetici olanlara hani ceketi giymek istemeseler de giymesinin bu nedenle giymek gerektiğini söyleriz. Yani onu istemsizce yönetim kısmına psikolojik olarak hazırlar. Bunun gibi mesela gün içerisinde de çok fazla değiştiriyoruz.
Kesinlikle.
İşte akşamları gitmemiz gerektiğinde ama tabii ki kombinleri ona göre yaparsa mesela diyelim ki sabah işte işe gidiyoruz, değiştirdik ama bazen oluyor ki işten gelmeden bizim başka bir yemeğe gitmemiz gerekebiliyor. Çabuk kombinlenen ya da işte çantamızda ufacık bir belki bir bluzun olması, o da yine hem hızlı hazırlanmayı gerektiriyor. Bir de gün içerisindeki kullandığımız giysilerle akşam kullanacağımız giysiler, özellikle işte dışarı çıkacaksak bunlarla, o zaman çok daha hızlı bir şekilde kombinleyebileceğimiz böyle kombinler oluşturursak daha doğrusu. Çok parçalı değil, çok parçaya gerek yok. İşte zamansız giysiler mümkün olduğunca kullanmak gerekiyor ve çok da böyle giysinin olması gerekmiyor. Çok az giysiyle aslında çok güzel şeyler yakalanabilir. Tabii ki bu demek değil ki aynı ürünler giyin ya da siyah beyaz ürünler olsun sürekli. Mesela minimalizmden dolayı insanlar hep şunu düşünüyorlar ya siyah ya da beyaz giymeliyim. Hayır, bakın biz bugün pembe giydik, mavi giydik Pınar'cığım. Bize özel gösterdik.
Kırmızı mavili.
Evet, yani bunun gibi.
Biliyoruz renkleri.
Evet, bunun gibi yani çok da fazla giysiye gerek yok. Yani yıllarca kullanabiliyorsunuz iyi bir ürünü aldığınız zaman. O yüzden de bunları mümkün olduğunca fazla ürün olmadan az ürünle hem insanların kafasının karışmaması için hem yani kendinizin kafasının karışmaması için, insanlarda bir duruşunuz olması için ve Pınar'cığım senin söylediğin gibi tarzın olması gerekiyor ki o tarz farklılığı, yani İşte bugün başka bir tarz, yarın başka bir tarz, öteki gün başka bir tarz olduğu zaman hem çok fazla dolapta eşya oluyor, hem insanların gözünde ne yaptığını bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bugün başka bakalım, evet hani bir taraftan ilginç de gelebilir. Bugün bakalım ne tarzda gelecek diye bekleyenler de olabilir. Ama bir taraftan da senin aslında çok da istikrarlı gitmediğini gösterir.
Hı hı. Hı hı.
İstikrarsızlık gösterir. Yani bu giysi psikolojisinde dediğimiz insanların gözünde istikrar olman gerekir. Tarzın aslında amacı odur. İnsanların gözünde istikrarlı olmak, güvenli görmeleri seni. Yani güvenilir görmeleri için yaklaşık aynı giysileri giymen gerekiyor da benzer giysileri giymen gerekiyor. Tarz dediğimiz şey zaten o yüzdendir yani. İnsanların gözünde güvenilir olabilmen için o tarza, belli bir tarza sahip olman lazım ki ben bu görüşü her zaman savunuyorum anlamında.
Hı hı.
Nasıl olursa olsun yani var olan tarzınızı her zaman devam ettirmeniz gerekiyor. Her noktada devam ettirmeniz gerekiyor. Yani örneğin bohem giyinen birisi akşam dışarıya çıkarken de bohem giyinmeli, gündüz de bohem giyinmeli, belki evde de bohem giyinmeli.
Hı hı.
Yani ailesine ve kendine karşı da istikrarlı olması gerekiyor. Onun gibi.